Yeşim. Hı. Az canım sen bir duş al. Sonra da biraz uyu. Ay ben Defne bulunmadan uyuyamam. Ama bir duş alayım. Al. Sağ ol. Defneyi bulacaklar. Merak etme. Aklımdan hiç çıkmıyor ya. Çıldıracak gibi oluyorum. Mutlaka bulacaklar. Bak bu arada seni de çıldırmaman için... ...istersen başka bir şeylerden konuşabiliriz. Aslında çok iyi olur biliyor musun? Belki kafayı yemem. E, konu seç. Sen seçersin diye düşünmüştüm. Sana kahvaltı sözü verip seni ektim. Bunun hesabını sormayacak mısın? Tamam. Kızgınsın bana. Kızgın değil. Sana kahvaltı sözü verip seni ektim. Kızgınsın. Bak özür dilerim. Ben sadece... Eski bak. Ben gerçekten kızgın değilim. Hem iyi hareket. Dün Dün ben seni şile de kayalıklarda gördüm. Ağlıyordum. Bak. Eğer anlatmak istersen dinlerim. Klasik bir hikaye. Sıradan. Klasik iyidir. Aslında bunu sana neden anlatmak istiyorum bilmiyorum. Biraz... ...defneyi bir an olsun düşündürmeyecek tek şey olduğu için biraz da kızın hayalleriyle oynarken gerinde neler bıraktığını bilmeni istiyorum. Aslında bilindik kahramanlar ve bilindik son. kıza da mı aşık olur? Adam kızı onu sevdiğine inandırır, nişanlanırlar. Sonra nikahlarını bir hafta kalın kız adamı en yakın arkadaşıyla yakalar. hayaller yıkılır. Adam da hayatını kaldığı yerden devam eder. Kızla devam etmeli. Keşke öyle kolay olsaydı. Devam edemedim. Her şey olan inancımı yitirdim. <laughs> Kalbim acıdı hayallerim acıdı. Ve sonra onu gördüm konferansta. O an, o an öyle onun kafasına çakmak istedim ki Deniz bilemezsin. Yılların biriktirdiği her şeyi onun kafasında patlatmak istedim. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.